Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz videosu çekiyoruz. Arkadaşlar diğer videoda ben bu yıldız gücüyle dükkandan şu dükkandan bu mega kutu alacaktım. Arkadaşlar ben ona yanlışlıkla e, düşündüm düşündüm onu açtım. Bunu açacaktım ama yanlışlıkla diğer şeyi aç, şey kutusunu açtım diyorum. Neydi? Büyük kutuyu açtım arkadaşlar. Ondan ondan artık bunu yapamayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bunu şimdi yapabilirim ama çok uzun süre sürer. Ee, yapamam şimdi. Ondan arkadaşlar yarın bu gidebilir. Yarın bu gidiyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Burada burada bende bir sürü şey geldi arkadaşlar bugün. Ondan biz bunu bir de şu bir para alacağız arkadaşlar. Çünkü onlar onu yaparsak beş kaç şey geliyordu, durun arkadaşlar. Hesaplayayım. yetmiş elli ay unuttum. Durun durun. yedi yüz elli yedi yüz elli yedi yüz elli şey gelir. Unuttum. Aa! Ben arkadaşlar ya benim de çekse bu unuttum. Ya çekse benim de bu karakterden olsaydı, bombalı adamdan ya, bombalı adam diyorum. Bakın ad, adı neydi bakacağım. Önce bu önce bunu alacağım arkadaşlar. Şu önce şunu alacağım. Bunu aldığımda güzel daha güzel karakter alacağım arkadaşlar. Ondan şimdi bundan yapacağım çünkü o zor. Güzel karakter değil arkadaşlar. Arkadaşlar. Hmm. Hmm. Unuttum. Hı. Arkadaşlar ben elmasımı biriktirip şuraya durun. Nereye kadar gelsem durun.
Arkadaşlar ben bir ben neydi? Arkadaşlar benim ben buraya geldiğimde benim sıfır var. Oraya geldiğimde kırk elmasım olacak arkadaşlar. kırk elmasla da arkadaşlar ben bunu alacağım arkadaşlar. Ben bunu hiç sevmiyordum. Bu hiç güzel değil arkadaşlar. Ben baktım bir paramda bir sürü param vardı. Onu, onu bunun için aldım. Böyle şu bu şeyden e, neydi? Brawl Stars şeyden ne öldüm. İşte bu şey bu ben böyle kastı. Mesela bak yirmideydim. yirmideydim. Hayır hayır. Şuradaydım. on dokuzdaydım. Sonra bayağı devam ettim, devam ettim, devam ettim. Sonra şuraya kadar geldim arkadaşlar. Bu karışma mega kutuya kadar. Sonra hepsini açtım. Karakter çıkmadı arkadaşlar. Yani ondan dedim. Arkadaşlar ona başlamıyoruz bakın. Size başka şeyler gösteriyorum. Ya. Nita çok güzel oynuyor ama Nita'ya ben güzel oynayamıyorum. Gol atmaya önce biraz adam öldüreyim. Çünkü iki yüz elli adam öldürdüğümüzde gelecek. Na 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 öldür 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 öldür. Ya ayı hemen öldürdüler. Keşke bir tane kişi. Ya bunu ben öldüreceğim, ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Sen öldürme, ben öldüreceğim. Yes be. Ee, ben öldürmüşüm. Arkadaşlar bu arada aa, iki tane kişi öldürdüm. Hemen gel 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 gel. Mama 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 mama. Allah'ım. Buradan kazanın kazanın. Kendi karımı açacağım, kendi karımı açacağım. Açmayacağım. İyi, kendi karımızı açıldı. Salak. Koş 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 koş. Neden dönüyorum ben? Aa, mama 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 mama. Oh. Gol attım ben. Ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım, ben atacağım. Bir daha adam öldürdüm.
Bizim takımda sen de, sen de var, ben görünüyorum. Ha koş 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 koş. Ya. Biz kazanacağız. Siz atmayın. Siz atmayın. Biz kazanacağız. Siz iki tane attınız. Biz bir tane bile atmadık. Hadi biz kazanacağız. Ay. Yoruldum bağırmaktan. Ya. La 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 la. Yes be. Bakın arkadaşlar. Oho. Oho. Arkadaşlar iyi izleyin. İyi izleyin. Bakın alta. Arkadaşlar gördünüz mü? İşte siz de böyle yaparsanız işte böyle olur. Şimdi bunun da artık sıra buna geçtik. Dur. Arkadaşlar bir daha yapıyoruz. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Kazanacağız. Biz kazanacağız. Sizi öldüreceğim, öldüreceğim, öldür, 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 öldür. Öldüreceğim ben seni. Oh. Ya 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 ya. Neden oluyor? Hay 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 ben öldürme, öldürme, ben kötü değilim, kötü değilim. Ya. Çok geliyordu. Ben öldüreceğim, ben öldüreceğim. Ben ben ben. Ay, puçu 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 puçu. Ha, ay ya. Hayır öldür, öldür onları. Onları öldürün. Hepini, hepsini öldürün. Oh. Keşke ben de bu karakter olsaydı çok güzel ya. Alacağım, alacağım, sonunda alacağım. Alacağım. Ne? Ben de bu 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 buradaki bütün karakterler olsaydı. Ay ay içim acıdı. Şimdi size göreceksiniz. Sizi bunu atmazsam. Bunun adını unuttum. Hayır hayır sen beni öldürme, sen beni öldürme, sen beni. Bunların e, e, bizim üç tane karakterimiz var. Dört tane çünkü. Hayır üç tane karakterimiz var. Onların neydi? Beş altı tane var ya.
Allah'ım yarabbim, biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Ben bunu size attım mı kazanacağız. Ya bir kere bu olmasa, çekse bu olmasa, bu olmasa, bu karakter olsa ama o on karakterin o şeyi ya. Döveceğim artık. Öldür onu, öldür onu, öldür onu hemen. Öldürün onları, ben onları sıkacağım. Ama siz onları öldürem, öldüremezseniz yapmayacağım. An kazanıyoruz. An kazanıyoruz. Vallahi kazanıyoruz. Gerçekten kazanıyoruz. Anam anam kazanıyoruz. Let's go go. Kazanıyoruz. Ya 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 ya. Hayır, hayır. Hayır, kazanacağız. Hadi. Allah'ım yarabbim. Çekse olmamız lazım. Koş koş koş. Neden koş diyorum? Biz kazandık. Yes. Oha. Kaç hasar vermişim? Bir. iki yüz elli hasar vermişim. Dun dun dun. Du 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 du. Oo! Sug. Adını unuttum. Sug mu neydi? Unuttum adını. Ya la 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 la. Allah'ım ya. Came on. Came on. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Videoyu durduracağım. Bunu kazandığımızda videoyu açacağım arkadaşlar. Durun. Ya kapatayım. Arkadaşlar yine çünkü oyun bittiğinde oluyor. Yine. Dam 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 dam. Ya ben neden buraya koydum? Allah'ım yarabbim neden? Dam dam dam. Dam dam dam. Dam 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 dam. Hay hay hay, neden hep beni sıkıştırıyorsunuz? Robotu da sıkıştırmıyorsunuz. İlla robot mu yeniyor oynuyor? Evet, robot yeniyor oynuyor. Hay hay hay, bana vur. Onun yerine bana vur, bana vur, bana vur, bana vur. Hamster, hamster. Neden aklıma hamster diyorum? Aklıma neden hamster geldi? Anlamıyorum.
Ha! Arkadaşlar na, benim arkadaşım Nazlı ya da Nazlı Çelik kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O da Brawl Stars videosu çekmişti. Ama bir tane arkadaşlar onda mesela Sandy deniyordu. Böyle multiyi bir attı. Multiden bu çıktı. Multiden yormar vurma çıktı. Güzel mi? Anlamadım, çok komik olmuştu. Onun videosunu izledim. Görüntülü aradığımda bak bu videoyu izle böyle oldu dedi. Sonra işte onu benim bakçı bir tane arkadaşım da yanımdaydı. Aa yine biz kazanıyoruz, ne kadar şanslıyım ya. Ya neden orayı kapattım? Kötü takımdan mısın? Ya. Hadi ben duruyorum. Na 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 na. Bek. Dur ya. Ne koyayım ne koyayım dur ne koyayım. Aa. Uf. Kaç hasar vermişim? bin sekiz yüz üç yüz altmış beş. Yuh. Hadi gel gel gel. Arkadaşlar bu bir durun. Bu kutu bu kutuyu alıp bu kutuyu da açıp sonra bu kutu ikisini onların ikisini alıp kazanacağım. İkisini alıp arkadaşlar açacağım. Sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim babama ben Brawl Stars'ı öğrettim arkadaşlar. Yarın e, e, yani canlı ders var ya işte tatil olduğunda tatil hayır tatilde daha çok var arkadaşlar. İşte yani unuttum arkadaşlar. İşte yarın işte bir gün bir gün babamla Brawl Stars oynayacağız. Onu öğrettim. Azıcık biliyor. Ben de oynuyor arkadaşlar. Arkadaşlar babam ben iki saattir uğraşıyorum. Kupa kastırmaya çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Üst taraftan yapamıyorum arkadaşlar. Babamı oynarken bir bakıyorum babam e, kendi tek başına oynadığını gördüm. Sonra bir baktım babam çok iyi oynuyor arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Ay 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 öldürme beni. Kazanıyor resmen kazanıyor. Gerçek mi? Bu kazanıyor musun? Hay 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 vallahi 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 öldüreceğim sizi vallahi.
Delirdim. Ya neden oraya attı? Oh. Ha. Elini hiç hiç oynadı. Hak etmişti. Uf. En çok hasar verdim. Arkadaşlar bu son oynama. Son oynama arkadaşlar. Onu da yap yaparsam olur. Olacak arkadaşlar. Arkadaşlar o alttaki bir de üstteki kutuyu da açacağım. Artık biriktireceğim gerçekten vallahi. O mega kutuya kadar. Sonra video çekeceğim. Sonra video çektiğimde onları açacağım. Taktikleri yapacağım. Videodan hep taktiğe bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Yapabildiklerimi yapıyorum arkadaşlar. İşte bir tane uygulama varmış. Baktım. Uygulamada işte bir şey yapıyorsun. Anlamadım. Böyle adam bir şey yapıyor. Aradı adamları, Brawl Stars'ta yapan kişileri. Onlar aramış. Sonra e, demiş ki dükkandaki bütün şeyleri ücretsiz yapın. O uygulamayı yükleyip işte ne yaptığını anlamadım. İşte öyle yapıp dükkandaki her şey ücretsiz oluyordu arkadaşlar. Ama ben yapamadım arkadaşlar. Siz de onları izleyip yap yapabilirsiniz. Arkadaşlar ben yapmaya çalışıyorum, çalışıyorum, çalış yapamıyorum. Bir tane yok haberimden yok. Hemen koş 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 koş. Siz kime yap? Nasıl onu? Hayır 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 hayır. Neden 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 hep bizi? Ya sinir sinir. Hayır hayır hayır, onu oraya atma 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 atma. Öldür onu, öldür onu Allah'ım ya. Hayır, biz kazanmalıyız. Az kaldı. Hayır, bütün bir bela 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 bela. Öldür onu, öldür. Poco. Hay oh. İyisin Poco. Allah razı olsun Poco. Hay. Poco olmasaydı vallahi ölürdük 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 ölürdük. Poco kurtardı bizi. Poco kralı Poco. Poco. En iyi Poco Poco oynuyor. İnşallah en iyi Poco oynar. Amin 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 amin. Hayır, öldür onu Frank. Hayır, öldürün onu. Öldürmezseniz ha Poco kral kral Poco Poco kral. Kralımız Poco.
Kazanırsak inşallah en iyi burası neydi o olur. Yes! Kazandık bir. Yes! Arkadaşlar açıyoruz. Çok meraklıyım. Yüz şey geldi. Bak bu videoda bu beş yüzü de yaparım. Arkadaşlar açıyoruz. Hepsi geldi. İki tane video geldi. Video diyorum. Arkadaşlar taktik yapalım. Ne geleceğini aklıma gelmiyor. Ya bunu yapayım.
We can do this! We can do this!
Video nerede ha? Ay, ay yanlışlıkla böyle yaptım, durun. İlk defa böyle yapıyorum. Bütün arkadaşlarımdan hepsi böyle yapıyor ama böyle oynamıyor. Ben bunu da öyle gördüm. Dörtünü de öldüreceğim. Sonra bak, sonra açacağım. Ya. Hızlı dolmuyor.
Invisibility!
Ya ha ne de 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 de.
Watch this! Yeah!
Ya. Tam zamanında mı ya? Neden arkadaşlık isteği atıyorsunuz? İnşallah Leon çıkar, Spike. Çok fakirim ya. Çıksa silmeseydim. Ya. Bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim. Çok bekleyeceğim. Bekle, bekle, bekle. Gelin. Kanalımıza abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Ve ve bye bye.